Merhabalar, hoş geldiniz arkadaşlar. Aslan Burcu için fal yorumu yapmaya geldim. Hadi bakalım sevgili aslanlar. Şimdi hemen burada, <laughs> hemen şurada sanki böyle büyükçe bir bulut var. Bulutun içinde bak şurada bakan gözler var, gördün mü? Burada bir deniz atı çıkmış. Demek ki şanslı bir zamana giriyorsun. Burada bir kalp var. Mutlu olacağın güzel gelişmeler olabilir. Aşk anlamında olabilir. Sevdiğin insanlarla ilgili olabilir. Burada temiz bir aydınlık var. Üzerinde gözler var. Dikkat et. Bazı yollara gideceksin. Bak şurada yine kalp çıkmış. Aşk konularıyla ilgili bir yoldan gelen biri var. Yani böyle tesadüf eseri hayatından gitmiş olan biriyle, eski bir sevgili belki, eski bir aşk, tesadüf eseri bir yerde karşılaşıp böyle bir konuşmalarınız olabilir. Belki de o konuşmaların arkası gelir. Dikkat et. Evet, biraz sıkıntım var. Şimdi böyle bir 10 rakamı yazıyor. Tam ortada bir 10 yazıyor. Gördün mü? 10 rakamı. 10 vakit olabilir. Ne olabilir? Ayın 10'u gibi. Biraz sıkıntım var ama ayın 10'u gibi. Bu sıkıntından kurtulabilirsin. Mesela hemen yakın zamanda bir yola gideceksin. Görüyor musun? Uzunca bir yola gidiyorsun. Ve burada gözlükler var. Şimdi böyle etrafında seni çekemeyen, hasetlenen, kıskanan insanlar var. Şimdi bak, hayatında bir takım zaman zaman böyle başarıların olmuş, tamam mı? Şimdi sen çok baskılanmış bir insan olabilirsin. Mesela sevdiğin insanlardan aradığın, beklediğin, istediğin sevgiyi görememiş olabilirsin. Ve bu hatta bu göremediğin sevgiler aile içinde de olabilir. Mesela ailende sana bazı haksızlıklar yapılmıştır. Ya da böyle hani evlat ayrımı yapmak gibi. Mesela diğer kardeşler daha çok sevilmiştir, daha çok tutulmuştur. Ama sen böyle bir görünmez gibi olmuşsundur. Hani böyle bir hayalet gibi, sanki evin içinde görünmez gibi, kendisiyle hiç ilgilenilmez gibi olmuş olabilirsin. Şu anda <clears throat> neydi? Ama bak neydi? Kader burada sana ne yapıyor? Kader burada seni baskılıyor ki daha çok parlayasın diye. Evet, çocuksun, küçüksün, bunun farkında değilsin. Hatta şu anda bile aklına geldikçe bunlarla yüzleşip de üzülüyor olabilirsin. Yani böyle hani anneni babanı hatırlıyor olabilirsin. İşte çocukluğunu hatırlayabilirsin. Ya eğer anneni babanı kaybettiysen onlarla ilgili seni duygulandıran anıları hatırlayabilirsin. Ya da böyle yapılan haksızlıkları çok düşünebilirsin. Ama çok kıskanıldığın bir zamandasın, dikkat et. Evet, burada kurdelalar var. Demek ki büyük büyük başarılar elde edeceksin. Burada elinde bir kazma var. Yani böyle kazıyorsun, tamam. Neyi kazıyorsun? İşte geçmişini kazıyorsun. Geçmişini kazıp bir kere bak bir şey söyleyeceğim.
Geçmişinden arınman lazım. Şimdi bu çocukluk travmaları, bunlar senin çocukluk travmaların. Çocukluk travmaları, çocukken yapılan haksızlıklar bilmem neler işte senin böyle bilinç altına yerleşmiş. Ve şu anda bile hani böyle evet belki mutlu olacaksın ama mutlu olamıyorsun çünkü bu travmalardan kurtulman lazım öncesinde. Burada ay yıldız çıkmış. Şimdi senin eğer devlet kapısından beklediğin bir mirasın, ne bileyim gelecek olan bir para varsa o sıkıntının üzerinden, yani bu sıkıntının senin üzerinden atılmasını sağlayacak o para. Toplu bir para geliyor. Ve sana gelecek olan o parayla belki bir ev almak isteyeceksin. Burada bak görüyor musun? Kaplumbağanın üzerindesin. Belki araba almak isteyeceksin. Önümüzdeki günlerde çok aydınlıklarım var. Şurada iki tane kız yılan çıkmış. Bak görüyor musun yılanı? Ama kız yılan, dikkat. <laughs> Bayanlarla, iki tane bayanla ilgili problemin. Hele bir tanesi sürekli senin yanında. Sinsice sana düşmanlık besliyor. Sen bunun farkında değilsin. Çünkü sen gerçekten çok iyi niyetlisin. Şimdi değil mi? Aslan Burcu çok sever, tam sever. İyi niyetlidir. Herkese yardımcı olmak ister, herkese de destek olmak ister. Aydınlık kapılar var önünde açılmış olan. Şimdi gizli düşmanlıklara maruz kalabilirsin. Arkandan dönen bir takım oyunlar olabilir. Dikkat et. Sağlığına dikkat etmen gereken zamanlardasın. Seni sömüren insanları, hani sen onlara yardım ediyorsun ama onlar seni sömürüyorlar. Dikkat et. Seni sömüren insanların farkına varabilirsin. Evet, seni sömüren insanların farkına varacaksın. Onları büyük ihtimalle hayatından gönderebilirsin. Şimdi bak çok seversin. Hani var ya, sevdim mi tam severim, sildim mi bir kalemde. İşte bu sanki senin için yazılmış. Evet, onları hayatından gönderebilirsin. Bak projelerini, fikirlerini kimseyle paylaşma. Sırlarına dikkat et. Geçmişteki kötü anıların önüne gelebilir. Şimdi bu tutulma <clears throat> geçmişteki kötü anılarını önüne getirebilir ve gerçekten çok üzülebilirsin. Hani böyle aslan kimseye gözyaşlarını göstermek istemez ama gizli gizli ağlar. İşte sen de böylesin. Evet, planlarını gizli tut, sırlarına sahip çık. Gece geç saatlere kadar çalışabilirsin. Yani böyle içinde tuttuğun şeylerin daha çok farkına varacaksın. Daha çok farkına varacağın bir dönemdesin. Negatif kötü insanların tuzağına düşmemelisin. Hep pozitifte kal. Bazı insanlar senden af dileyebilirler. Geçmişten gelen insanlar. Geçmişten gelenlere dikkat etmen lazım. Maddi konulara dikkat et. Evet, çok çalışacaksın. Şimdi böyle geç saatlere kadar uyumayabilirsin. Gerçekten çok çalışabilirsin ama çok da kazanacaksın. Evet, çok da kazanacaksın. Bolluğu, bereketi çekeceksin kendine. İş konularıyla ilgili belki işinle ilgili reklamlar yapabilirsin ve bu reklamlardan dolayı daha çok adını duyurabilirsin.
Evet. Yani yaptığın işinle ünleneceksin. Gerçekten ünlü olabilirsin. Aklın çok güzel çalışıyor. Kardeşler, yakın çevre, aile ilişkilerinde her şey üstüne kalmış gibi görünüyor. Evet. Şimdi böyle dedikodu gibi durumlardan kendini koru. Değerli eşyalarını koru. Burada, şurada görüyor musun? Bak hamile birisi var. Karnı burnunda. Şimdi hamile birisi genelde hamile birisiyle yorumlanır ama dedikodu laf söz de olabilir. Mesela rüyada hamile birini gördüğün zaman mutlak senin dedikodun çıkar. Aydınlık kapılar, birileriyle tokalaşmalar, güzel iş fırsatları yakalayacaksın. Birileriyle ortak işler yapabilirsin. Bu yaptığın ortak işlerden çok paralar kazanabilirsin. Önünde çok aydınlık kapılar açılıyor. Mesela bir araba hayalin varsa bu araba hayalini önümüzdeki günlerde gerçekleştireceksin. Çok şansın açılıyor. Çok daha böyle güzel zamanlara giriyorsun. Bak hayallerin gerçek olacak. Hayallerini gerçekleştirmek için önünde çok güzel fırsat kapıları açılıyor. İnşallah çok güzel bir şekilde değerlendireceksin bu kapıları. Evet, çok akıllısın, çok başarılısın ve her şeyi yapabileceğine inanıyorum. Çünkü ben de Aslan Burcu'yum. Kendime de güveniyorum. Ama hemen en ufacık şeyde değil mi? Hemen böyle bir kendini geri çekme. Bak şimdi. Kocaman bir kaz, kanatlarına bak. Bak görüyor musun ördeği? Hayallerin gerçek olacak. Bütün bu sıkıntının üstünde. Hayallerin en tepede. İnşallah hayallerin gerçek olacak. Bak görüyor musun? Nasıl yükselişler yaşıyorsun? Nasıl yıldız yağmurları. Burada bir çatal çıkmış. Yani bu çatal şu Zeus'un çatalı var ya, onun gibi. Sinsiler tabii her yerde. Sinsilerden uzak. Ama bunlar kısmetlerin, balıklar, kaplumbağalar, bir sürü kısmetlerin var. Çok şanslı bir döneme giriyorsun. Bak o kadar yükseleceksin, o kadar parlayacaksın ki böyle etrafındaki insanlar sanki bak burada görüyor musun? İnsanlar bir alanda toplanmış değil mi bak? Ve buradasın, bu kapının tam ortasındaki sensin. Anahtarın var, açmışsın kapıyı, hayallerine doğru gidiyorsun. Ve bunlar senin arkandan bakıyorlar sadece. Sinsi yılanlar var ama bir şey yapamayacaklar, merak etme. Ya çok, yani şimdi Aslan Burcu'nun da kaderidir değil mi? Her zaman en yakınlarından yanlışlar görür. İnşallah sen öyle değilsindir. Burada bir 8 rakamı çıkmış. Bolluk bereket sayısı. Bolluğun bereketin artıyor. Burada görüyor musun? Taht gibi bir şey var bak. Arkası süslü. <laughs> Belkıs'ın tahtı. Bak arkası süslü bir taht var. Ve bu tahtın üstüne gelip sen oturacaksın. Bu senin tahtın. Yani böyle ne iş yapıyorsan o yaptığın işte en tepeye, en zirveye sen çıkacaksın. Yani böyle uçakla bir yere gideceksin gibi görünüyor. Böyle yurt dışı falan gibi bir yerlere gidebilirsin. Büyükçe bir ev fırsatı bak. Görüyor musun? Kocaman bir kaplumbağa. Buradasın, balığı kuyruğundan yakalamışsın.
Yani çok şanslı, çok güzel zamanların içerisindesin. Bolluğun, bereketin bir kere artıyor. Şansın açılıyor. İş konularında çok güzel yükselmelerin var. Çok güzel yerlere geleceksin. Hadi bakalım Aslan. Sevgili Aslan Burcu. Bakalım bize kartlarımız ne diyecek? Evet. Bak güçleniyorsun. Güç seninle. Şimdi bir buluşma var. Hayatına güzel bir, tam kendi istediğin gibi bir düzen getireceksin. Evet, kaotik durumlar var. Dikkatli ol bu kaotik durumlara karşı. Birileriyle mücadeleler içerisine girişebilirsin ama kendini daha güvende hissedeceğin zamanlardasın. Biraz duygusallıkların var fakat sezgilerin inanılmaz derecede yükseliyor. Her şeyi hissedebilirsin. Sosyal çevrende bazı insanları hayatından göndereceksin. Gerçekleri görüyorsun, gerçeklerden kaçmıyorsun. Evet, gerçekte bir takım çözüm yolları geliyor. Hani böyle gerçekleri görüyorsun, hayatından birileri gönderiyorsun ama birileri araya giriyor. İşte onlarla seni yeniden bir araya getirmeye çalışıyor. Ama bu çözüm yollarını isteyeceğini zannetmiyorum. İş para konularıyla ilgili çok güzel yükselmelerim var. Evet, ilişkilerinde, ortaklıklarında dengeye geleceksin fakat seni yönetip yönlendirmeye çalışan birileri var. Ve bunlara karşı hırslanmışsın. Çünkü sen böyle bir yere kapatılmayı sevmezsin. Tutkularının peşinden gideceğin zamanlardasın. Hayallerini gerçekleştireceksin. Çok fedakarlıklar yapmışsın. Bu fedakarlıkların karşılığında hiç de güzel şeyler yaşamamışsın. O yüzden biraz tartışmalar olabilir. Bir farklılık arayışı içerisindesin. Birilerinden destekler görebilirsin. Bir erkekle ilgili kararsızlıkların var. Hayatında bu erkekle ilgili karar aşamasına gelmişsin. Yeni başlangıçlar yapacağın güzel zamanların içerisindesin ve çok çalışıyorsun. Ama kendini inanılmaz şekilde büyüteceksin. Hani böyle biraz zorlandığını hissediyor olabilirsin ama kendini çok büyüteceksin. Mahkeme konuları varsa bu mahkeme her neyse bu mahkemede sen kazançlı olacaksın. Daha konforlu, daha rahat bir hayata doğru çekiliyorsun. İlahi sistem tarafından korunuyorsun. Zaman zaman böyle duygusal olarak hani böyle geçmişe çok takılı kalabilirsin. İşte demin de dediğim gibi haksızlıklar, huzursuzluklar, bunları çok düşünüyor olabilirsin. Hayatında hızlı değişimler olmaya başlıyor ve hayatındaki insanla alakalı asla güvenin kalmamış. Daha planlı olup planlı hareket etmen, hiçbir şeyi riske atmaman lazım. Sabret diyor. Biraz sorumlulukların artmış gibi ama sabret.
Evet, sabret çünkü hem özgürleşeceksin hem de çok güzel bir yenilenme dönemine giriyorsun. İş, para, kariyer anlamında ve her konuda çok şanslı, güzel zamanlardasın. İnşallah her şey senin için çok güzel olacak. Evet canlarım benim. Bugünlük de benden bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Seviyorum sizi. Hoşça kalın.